Ruhları şad olsun. Tarihin en eski dönemlerinden beri yaşadıkları ana yurtları Kafkasya'da eşsiz bir dil ve kültür geliştiren Kafkas halkları yüzyıllarca süren onurlu direnişlerine rağmen Çarlık Rusyası ile büyük devletlerin kolonyalist politikaları ve stratejik hedefleri doğrultusunda bin sekiz yüz altmış dört yılında Soçi yakınlarında yapılan savaşı kaybetti. Rus ordusunun yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dört günü Batı Kafkasya'nın işgalini tamamladığını ilan ettiği gün Abhazya Cumhuriyeti, Adigey Cumhuriyeti ve Kabardey-Balkar Cumhuriyeti tarafından soykırımı ve sürgünü anma günü olarak kabul edilmiştir. Savaşın sona ermesinden sonra Kafkasya'nın yerli halklarının büyük bir kısmı bir buçuk milyon insan çok